Halilişko ve Celilişko'ya patatesi bıraktırıyorum. 4. gün uyanın. Evet çocuklar, bugün ne yemek istersiniz?
Patates.
Ama patates bitti.
Ya.
Ama patates bitti.
Ya.
Tamam, patates yapacağım.
Yeah. Tak tak tak
Geliyorum. Evet. Beğendiniz mi bakalım? Hadi o zaman. Tak tak riki tak, riki riki tak. Altınları takıp keyfine bak. Tak tak riki tak, riki riki tak. Altınları takıp keyfine bak. Yeni bölüm için like atın. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.